Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda B M W fiyatlarına göz atacağız. Burada bir tane üç yirmi yatıyor. iki bin on üç model, yüz otuz dokuz bin kilometrede, fiyat dokuz yüz elli bin. Burada yine bir üç yirmi var. iki bin on beş model, yüz altmış beş, yüz altmış bin kilometrede bir milyon dört yüz elli bin lira fiyata sahip. İlerlediğimiz zaman bir tane beş yirmi var. iki bin on beş mermi gibi araba arkadaşlar. Rengi beyaz. iki bin on beş yüz yetmiş üç bin kilometrede otomatik vites benzinli. beş yirmi i. Fotoğrafları bu şekilde. Kokpit bu şekilde. Gayet ferah ve sert bir araba bildiğiniz gibi. Ve kadranı da bu şekilde iki yüz altmışlık bir kadran. Teknik özelliklerine baktığımız zaman sedan bir araç zaten. Şanzıman sekiz vites, arkadan itiş bildiğiniz gibi B M W'lar. Hızlanma sıfır yüz kilometre arası sekiz nokta yedi saniye, azami sürat iki yüz yirmi altı kilometre saat ile birçok arabayı sollayabilirsiniz otobanda. Motor hacmi bin beş yüz doksan iki, yani bir altı diyebiliriz. Maksimum güç yüz yetmiş H P, hızlanma sekiz nokta yedi saniye. Bunun bir nokta kaç oluyor bunlar? beş yirmi iki bin motor olması lazım. Tam olarak emin değilim. Ama burada da bin beş yüz doksan iki yani bir altı olabilir. İlerliyoruz. Burada yine bir beş yirmi var. iki bin on bir model, iki yüz doksan dokuz bin kilometre, bir milyon doksan dokuz lira. Bir tane dört serisinden dört yirmi sekiz i bir araç var. iki bin on üç model, benzinli, yüz otuz bin kilometrede, kasa tipi kup, bin dokuz yüz doksan yedi C C yani iki bin motor. Fotoğraflar bu şekilde. Tek kapı bir araç arkadaşlar. Kokpit bu şekilde ve kadran da bu şekilde. Kadranı yakından görecek olursak üç yüz otuzluk bir kadrana sahip. Maksimum hıza baktığımız zaman iki yüz elli kilometre saat ile tam bir spor araba diyebiliriz. Benzinli dört silindir, hızlanma sıfır ila yüz kilometre arası beş nokta sekiz saniye. Yakıt tüketimi şehir içi sekiz nokta yedi litre, şehir dışı ise beş nokta beş litre yakıt tüketimine sahip. Buradan diğer B M W markalarına, modellerine ve fiyatlarına göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.